Arkadaşlar Türkiye'de hayvancılıkla ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır demişiz. Mera hayvancılığı iklim ve bitki koşullarına bağlıdır. Mera hayvanı dışarıda otlatmak doğru. Değil mi? Besi hayvancılığı daha çok nüfusun fazla olduğu, pazarlama tüketimin çok olduğu yerlerde. Evet, eti sütü satabildiğin yerde besi hayvancılığı yaparsın. Dolayısıyla büyük şehir çevrelerinde, değil mi? Dolayısıyla bu da doğru. Et ve süt üretiminde yıllara göre dalgalanma mera hayvancılığında daha fazladır. Çok doğru. Mera hayvanı dışarıda otluyor ya. Bir mevsim yağış çok oldu, ot çok oldu, et sütün çok oluyor. Başka bir yıl ya da başka bir mevsim kuraklık oldu, et sütün az oluyor. Dolayısıyla dalgalanma iklime bağlı olduğu için mera dalgalanma çok. Engebeli arazi ve bitki örtüsünün çalılardan olduğu yerlerde kıl keçisi yetiştirilir. Teke taşeli platolarını kastediyoruz. Arazi engebeli ise koyun yerine keçi daha rahat yaşar. Çalıdan ağaçtan keçi daha rahat otlar. Dolayısıyla arkadaşlar e, E şıkkı da doğru. Ama besi hayvancılığında küçük baş değil. Daha çok ne tercih edilir arkadaşlar? Büyük baş. Neden büyük baş tercih edilir? Et ve süt verimi yüksek olduğu için. Yani bir inek on tane koyun kadar süt verir. Bir boğa on tane koç kadar et verir. Dolayısıyla hayvan başına düşen et ve süt verimi yüksek olduğu için beside daha çok ne tercih ediliyor? Büyük baş tercih ediliyor. O yüzden D şıkkındaki küçük baş ifadesi yanlış olmuş. Yanıtımız D şıkkı olmuş.